Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli halamın oğlu Bekir Akkaya abim, dünyanın merkezi Beytullah'tan, Kabe'den, Rabbimin beytinden, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bizlere inşa ettiği bu Kabe'den sevgi, saygı, selamlarımla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli abim, yengemin, sizlerin, evlatlarının, torunlarına, sizden hasıl olacak gelecek nesillerinizi Rabbim buralara en güzel şekilde umre yapmayı nasip eylesin. Yüce Mevlam en güzel şekilde ailenize, çocuklarınıza, torunlarınıza hacca gelmeyi nasip etsin, hac nasip eylesin. Rabbim çoluğunuza, çocuğunuza, sizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Hayırlı rızıklar, hayırlı rızıklar, hayırlı bereketli nasipler hayırlısıyla nasip eylesin. Rızkınızı bol eylesin. Helalinden kazancınızı bol eylesin. O kazançlarınızla buralara gelmeyi nasip eylesin. Rabbim ayaklarınızı buradan kesmesin. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.